Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zaman sonra tekrar video çekmeye karar verdim. O zaman hemen başlayalım. Bu oyunda birisi büyükanne seçiliyor, diğer kişiler de büyükanneyi öldürmeye çalışıyor. O zaman hemen başlayalım. Buralara anahtar lazım. Büyükanne nerede acaba? Aha, orada büyükanne ama benim elimde atacak bir şey yok. Bir tane anahtar buldum, büyükanne yerdeyken hemen almalıyım. O ikincisi de buradaymış. Hemen anahtarları kullanmalıyım. O bıçak çıktı, şimdi sen bittin büyükanne, acaba tek atıyor mu? Hadi bismillah. Attım ama ölmedi, neyse ki büyükanne A F K. Çift taraflı bıçak, hadi atıyor mu, baya canı gitti. Yerde paralar düşüyor, bunları toplamak lazım, belki ileride güzel eşyalar vardır. Şişe buldum, attım ama canı az gidiyor, biz bunu nasıl keseceğiz? Bir tane daha anahtar buldum, toplam iki anahtarımız oldu. O takım arkadaşlarım kürek ve balta ile gidiyor, büyükannenin işi zor. Açtım ve hiçbir şey çıkmadı, pardon yüklenmemiş, bunun ismi neydi ya hatırlayamadım, hatırlayanlar yorumlara yazsın. Büyükannenin canı belli bir kalmış, bunu atınca tahminim kırk yedi kalacak canı. Veya kazandık, büyükanne oyundan çıktı, ilk kazanmamız. Hadi bakalım, bu sefer inşallah büyükanne olacağız. Bismillah. Ya ben çıkıyordum az daha, neyse sonraki tur inşallah büyükanne olacağız. Büyük büyük ne oğlum, Türkçe çevirmen kim? Bu sprey niye alınmıyor? Anahtar buldum, çok güzel, hızlı başladık. Bir tane daha, çok iyi, şimdi bunların açmamız lazım. Gene kazandık, büyükanne oyundan çıktı. Hadi bakalım. Ya gene benden bir sonraki oyuncu seçildi, oyun benle dalga geçiyor resmen. Hemen şu topu alalım, bıktım artık, ben de büyükanne olmak istiyorum.
Büyükanne nerede? Anam elinde şok tabancası var. Vurma. Oha uçtun, bu nasıl güçtür? Hemen koş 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 alalım şu topu. Aha orada, bu şok tabancasının mermisi bitmiyor mu? Nereye gitti bunlar? O gene çok fena vurdu. Büyükanne geldi, kaçın. Büyükannenin canı çok az kaldı ama canını doldurabiliyor. Bak doldurdu canını. Allah gene uçuyorum. Camı kırdım, bu büyükanne ne kadar güçlü böyle. Ölmüyor da bu nasıl bir büyükanne, kaçıyor sürekli. Hayır, elinde şok tabancası var. Oha adam bomba attı. Büyükanne dur dur büyükanne. Al bakın bunu kafana. Lan elektronik şok yedim, olmaz. Yerden yere vuruyor, diğerleri nerede? Ya gene bana şok verdi. Hadi lan, çok az kaldı canı. dokuz kaldı, hadi bir tane vurmak yeterli olacak. Kazandık.
Son kez giriyorum, inşallah bu sefer büyükanne olacağız. Ya gene mi benden sonraki kişi, bıktım artık ya, her defasında böyle oldu. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.